Sual: Kalp ve ruh her canlıda bulunur mu? İnsanın ve hayvanların ruhları aynı mıdır? Cevap: Kalp ve ruhun kuvvetleri vardır. Bu kuvvetler bitki ve hayvanların kuvvetleri gibi değildir. Nebatların ve hayvanların da kendilerine göre ruhları vardır. Kalp yalnız insanda vardır. Her canlıda nebat ruh vardır. Doğma, büyüme, tegaddi, beslenme, zararlı maddeleri dışarı atma, üreme ve ölme gibi canlılık işlerini, nebatiru yapar. Bu işler, insanlarda ve hayvanlarda ve nebatlarda da yapılmaktadır. Nasıl yapıldığı tabiat bilgisi derslerinde öğrenilmektedir. Bunlarda büyüme, bütün hayat boyunca yapılmaz. Muayyen bir miktara vardıktan sonra, bu iş durur. Bu miktar, insanlarda ortalama 24 yaşına geldiği zamandaki miktardır. Yağlanmak, şişmanlamak, büyümek değildir. Beslenme ölünceye kadar devam eder. Çünkü, gıda almadan yaşanamaz. Hayvanlarda ve insanlarda, hayvani ruh da vardır. Bunun yeri göğüstür. İstekli hareketleri yaptıran bu ruhtur. İnsanlarda, kalbin emriyle yapar. İnsanlarda ayrıca bir ruh daha vardır ki ruh deyince kalp ile beraber bu ruh anlaşılır. Aklı kullanmak, düşünmek ve gülmek gibi şeyleri yapan bu ruhtur. İnsan kalbi ve ruhu yalnız insanlarda bulunur. İslam Ahlakı kitabı sayfa 133. Kaynak: www.dinimizislam.com